Biz burada bu yoğun ışıkla hep tekliği kodladık ve Tarık olduk, Tanrı olduk, tahdissiz olduk. Kürzi kapıların tümünde bütüne hizmetçilikti yaptığımız. İn ya da çık. Yavrum dünyası türevlenen, toprağa tohumlanan ve yoğunluğu kodlayan her kim varsa insanlık ilmiyle iner, ilim kalemi olur, yolu bulur ve çıkar. İkmal tamamlar ve Tanrı kalem ile ocağına varır, ol der olur. Şimdiye kadar planet kantardı, tarttı, hep tarttı her anı, yaşamı tarttı, itrak olarak kelamı kodlayamayan mukaddimede kendini tarttı hep. Tarttı, tarttı, tarttı ve dünyayı tarttı. Bundandır ki dünya yolunu kaybetti. Bundandır ki İsra olan, kelam olan, halik olan her kim varsa şavk olamadı. Şarap içtik, bir tek olduk. Omuzlarımızdaki yük çok ağırlaştı, çok. Ve bugün burada bu ağırlıkların tümünü attık, yolu bulduk. Sevgiyle sizleri kucaklıyoruz. Çürümeye başlayan bir planet artık yoğunlaşıp kodlanıp yarını kayıtlayacak dürüme ulaşacak. Bunun içindir ki bu çalışma süreç içerisinde yaşamı kayıtlayacak. Masamız bütünün masası olacak. Herkes bu masaya itrakla kodlanacak. Yol Allah yolu ve biz bu yolun kültü olacağız. Özgür ve hakim olarak çalışacağız. Yanlış asla olmayacak. Mustafa Kemal kelamda biz o kelamı kodlayan ilmin kaynağından öteye vardık. Verdiğim tüm bilgiler İmparatorluk ilminin diriliğinden indirildi. İmparatorluk ilmi bütünün kelamıdır. Kantara koymaz kimseyi, ilmin kapısında kantar olmaz. Yol bütünün yoludur ve bu yola giren hakkın hakkı olup iner yarına, yolu bulan onunla olur. Artık biliniz ki burada yapılan çalışma yaşamın tınısıyla yapılmaktadır. Kısır olan burada bulunmadı. Burada bulunan herkes hastalıklarını iyileştirecek güce vardı. Ve herkes kendini bildi, buldu ve ruhsuz kalmadı.
Kur'an'dır ilim alimi. Alemlerin Rabbi olan ilim mutlaktır ve mukaddes kitap mahrekte merdivenin en üstündeki kaynaktır. Bunları artık bilin. Çok ruhsuz olan da kodlamalar yapıldı dünyada. Ama artık ruhsuz kayıt kodlaması olmayacak. Müsih kapıların tümü şafk olacak. Yaşam kodlamaları bütünün kürzi zaman sahalarında kutsal şavkı kodlayacak, yanlış yapılmayacak. Ekmek yapmak kolay, ekip olmak kolay, son ruhu kodlamak da kolay. Ama o son ruh mutlak olduğunda her şey ocak olacak. İşte o son ruh burasıdır. Bunu mukaddes kitaptan değil, hak tahttan dilledim. Ve o son ruh barışın kaydıdır. Her biriniz barışın kaydısınız, barışsınız, şavksınız. Sizi kök sahalarda, kürsülerde dilledik. Şikayet etmedik, ayrı gayrı demedik. Hepimiz biriz, tekiz dedik. Sizsiz kalmadık. İdrak lekesiz ilim, idrak hak, taat, has olan şavk ve burada bütüne hizmetçilik yaptık biz. Meşaleyi yaktık. Maşallah size. Maşallah size. Maşallah size. Maşallah. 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 Şarabım bitti benim. Önümden gelen öz köklerime insin de benden bana dillensin diye dinlettim bu bilgileri. Artık pastamızı yiyelim. Anacığım hadi pastanı sun da yiyelim. Dağlarım. Pastamı sunuyorum. Ben bütüne hizmetçilik yapıyorum burada. Barışın ilmini diliyorum. Başımı eğmedim hiç. Benim küskünlüğüm asla yoktur, hiç olmadı. Beni dinden, dirilikten, şavktan, has kayıttan çıkarmak isteyeni de hak tahta kodladım. Hepsini yolcu yaptım tüm sahalara. Hepsinin Atlantalı olduğunu dilledim ki Hakkın kapısında has olup bütünün kötülüğünü önleyebilsinler diye.
Beni cennetten kovacak hiç kimse yok. Çünkü ben o cenneti kodlayan tahdisiz idrakım. Beni yaşamdan katı, kati, hak tınıyla kayıtsız bırakacak kimse yok. Çünkü ben hepsinin tohumunu kodladım. Işıklarını yaktım. Hırsım yok. Hızır'ın sırrı olan ilmin kapısındaki kelamı kodladım. Ocak yaktım çünkü Tanrı tahtında tek, yaşam tek, yaşamı kodlayan tektirdi. Değil miydi? Tektirdi. Tekti, tek. İşte bu. Bugün dünya planeti bana sorgu sual etti. Neden dünyadasın diye. Yorulmadan çalışayım mı? Yoksa yoruldum da geçip döneyim mi türevlenen o topraklara? Yo yo, daha erken geçmeyeceğim. Bilin ki daha vaktim var. Buna ben karar vereceğim. İdrak, kelam ve ben yolu kodlayan iş yapıyorum burada. Henüz zamanı değil. Zamanını bilirim ve giderim. Bu kesin.